Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Bugün sekizinci sınıf L G S iki bin yirmi iki öğrencilerimizle birlikte ikinci ünitemizin üçüncü konusu olan İşgal Yıllarında Anadolu konusunu sizlerle birlikte işleyeceğiz. Ekranda gördüğünüz ders notlarını P D F hali açıklama kısmında mevcuttur. Oradan alıp sizler de kullanabilirsiniz. Eğer bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir, kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolarımız geldikçe haberdar olabilirsiniz. Vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Sevgili arkadaşlar, hızlı bir ders olacak. Çünkü çok kısa bir konu. Sadece İzmir'in işgalini işleyeceğiz. Arkadaşlar, on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihine geldiğimizde Mondros'un yedinci maddesine dayandıklarını söyleyen ve Paris Konferansı'nda kendilerine verilen haklara ve Wilson ilkelerine dayanan Yunanlar, tabii ki bu, e, dayanmaları, dayanak noktaları geçersiz dayanak noktaları ama Yunanlar ne yapmışlar biliyor musunuz? on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İzmir'i işgal etmişler. Bakın dayanak noktalarını bir daha söylüyorum. Mondros'un yedinci maddesi neymiş? Güvenlikleri tehlikedeymiş. Paris Konferansı'nda hatırlayacaksınız bunlara ne verdiler? İzmir ve çevresini verdiler. Ve Wilson ilkelerindeki haklarına dayanan. Neymiş? Wilson ne demişti? Kim nerede kalabalıksa o bölgede kendi millet devletini kurabilecek. Ee, Yunanlar zaten kalabalık değil ama öyle iddia ediyorlar. Yunanlar on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İzmir'i işgal ediyorlar. Arkadaşlar, gazeteci Hasan Tahsin Yunan askerlerine ateş ederek Ege'deki ilk silahlı direniş hareketini başlatan kişidir ve ilk şehit diyoruz. Yunanlar bölgede kendi nüfuslarının daha fazla olduklarını iddia ediyorlardı. Bu durum üzerine Amerika Birleşik Devletleri yani A B D bölgeye Amiral Bristol başkanlığındaki bir heyeti gönderdi. Amiral Bristol'ü burada görüyorsunuz arkadaşlar. Amiral Bristol Ege bölgesine geliyor. Bölgeyi karış karış geziyor ve incelemeler yapıyor. Sonucunda da incelemelerin sonucunda da bir rapor yayınlıyor. Bu raporun adına biz ne diyoruz? Amiral Bristol raporu diyoruz. Peki ne diyor bu rapor? Arkadaşlar, bu rapora göre Türk nüfusu bölgede daha fazladır ve Yunanlar Türkleri katletmektedir. Yani Yunanların iddialarının asılsız olduğunu söyleyen bir rapor hazırlıyor. Yunanlar ne diyordu? Bölgede biz kalabalığız, Türkler daha azınlıkta ve Türkler bizi katlediyorlar. Tam söylediklerinin tersi çıktı. Amiral Bristol raporunda bunu anlattı. Şimdi gelelim bu işin önemli kısmına. Arkadaşlar, Türklerin haklı olduğunu dünyaya duyuran ilk belge Amiral Bristol'un yayınladığı rapordur diyoruz. Lütfen Amiral Bristol raporunu unutmayın.
Evet arkadaşlar, böylece sizlerle birlikte ikinci ünitemizin üçüncü konusu İşgal Yıllarının Anadolu konusunu bitirdik. Bundan sonra da konu anlatımlarımız hızlı bir şekilde devam edecek. Bize destek olmak için videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolarımız geldikçe haberdar olabilirsiniz. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.